Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size Pluto ve Ay düğümlerinin karesinden bahsedeceğim. 2023'ün en büyük konusu olan Pluto'nun Ay düğümlerine karesi ve etkileri ve Pluto ve derin dönüşümümüzden bahsedeceğim. Şimdi Pluto'ya derin bir bakış yapalım istiyorum. Ama bunu söylerken Pluto'nun kendisi zaten derin kavramının arşetipi. Derine inmek, en alttaki konuları kazmak, derinleşmek. Pluto bizi nasıl evrilmeye ve dönüşüme davet ediyor? Nasıl bize gücü deneyimletiyor? Bu sene Pluto'nun ay düğümlerine karesi damgasını vururken, yani bu seneye damgasını vururken, daha Pluto'nun 2012-2015 arası olan Uranüs karesinin travmasını henüz dünya aslında üstünden atamadı. O aralıkta çok yoğun değişimler oldu dünyada. Ay düğümleri Boğa Akrep aksından Koç Terazi aksına geçerken şu anda her 9 senede bir olan bu Pluto Ay düğümü karelerinin etkisi altında. Burada Pluto Kova 0 derecesi ve Oğlak 28-29 derecelerinde bir süredir hareket ediyor. Eğer bu derecelerin birinde gezegeniniz varsa şu an yoğun bir dönüşüm altındasınız. Aynı şekilde Terazi Akrebin kesiştiği yerde, Koç Boğa'nın Yengeç ve Aslan'ın kesiştiği yerlerde gezegenleriniz varsa haritanızda bu bölgelerden direkt etki alıyorsunuz demektir. Pluto Hades'in Latincesidir. O da Yunanca'da cehennemdir. Cehennem aslında her şeyin yüzeyde olmadığını bize söyler. Saklanmış ve yer altında olan her şey bilinç altındadır. Bilinçsizlik yani. Bilinçsizlik beyinde var olmaz. Bilinçsizlik bedenimizin her hücresinde vardır. Bilinçaltıdır. Bilinçaltı bilinçlilikten daha geniştir. Bilinç bedenimizde başlayıp bitmez. Bilinç kozmosun en uzak yerlerine uzanır. Pluto ile ilgili konuşurken çok derinlere dalmamız gerekir ki normal alanlarımızın ötesine geçebilelim.
Bu beş duyu ile ilgili bir şey değildir. Pluto inanma ile ilgilidir. Pluto ile görmek inanmaktır. Çünkü inanmanın deneyimle alakası vardır. Ve bir şeyin beş duyunun ötesinde ekstra duyusal olması demek Pluto'nun çok yavaş çalışmasındandır. Eğer bir ağaca yıldırım çarparsa ve ormanda yangın başlarsa çok ani bir dönüşüm, değişim görürüz. Bu Uranüs etkisidir. Eğer Neptün değişim yaratırsa ve okyanusta bir kabarma olursa bu yıldırım kadar ani bir durum değildir. Yine de gözlemleriz. Çünkü zamandaki değişimi anlayabileceğimiz bir değişimdir. Fakat bir buzul bir ormana erirse, hatta bir dağı kaplarsa bu çok yavaş olur. Bizim kendi algılayışımız içinde bunu anlamayabiliriz. Bir dalganın kenarında sörf yaparken mi anlarsınız, bir buzulun kenarında mı? İşte bu yüzden Pluto'yu anlamamız çok zordur. Çünkü Pluto yaşamda bizim algılarımızın ötesinde dramatik bir dönüşüm ve metamorfoz gerçekleştirir. Sonbaharda ağaçtaki yaprakların değişimine baktığımızda ve sular kurumaya başladığında ve yapraklar renk değiştirir. Sonra ölürler. Sonra ilkbaharda tekrar gelirler. Bu değişimdir, metamorfoz değildir. Yıllık gözlemleyebildiğimiz bir değişimdir. Pluto'nun döngüsü 250 senedir ve bizler tüm döngüyü deneyimleyemeyiz. 3'te 2'si bizim için görünür değildir. Pluto'nun bize gösterdiği her şeye dikkat etsek bile bir tırtılın metamorfozu gibidir. Tırtıla ne olur? Tırtıl teknik anlamda ölür. Fakat bir şey gerçekte ölmez. Çünkü tırtıl kozanın içinde bir sürece girer. Kemikleri ve gözleri ayrışır ve erir ve yeni bağlar oluşup bir kelebeğe dönüşür. Pluto da bunu ifade eder. Pluto hayatımızdaki öyle değişimleri gösterir ki kişinin 20 yıl boyunca bir olimpik buz patencisinin bir kaza geçirip bileğini kırması ile tamir edilemez bir etki alması ve artık paten yapamaması ve tüm kimlik ve kişisel kimliğinin patenci olarak bitmesi ve bir mühendis olması için kariyerinin değişmesi gibi bir değişimdir. Kişi daha önce hiç kurulmamış yeni bir köprüyü kurmayı öğrenir ve orijinal fikrinin değişmesini sağlar.
Bu tip olaylarla karşılaşıyoruz. Bir ebeveynin kaybı veya yaşama koşulumuzla ilgili bir şeyin değişmesi veya bir hastalıkla bu gibi plutonik etkiler hayatımıza yansır. Travma yolu ile bana dönüşüm yaşatır. Fakat bunu elde etmenin tek yolu bu değildir. Pluto ölümle alakalı gerçek, derin derin şeylerle ilgilidir. Bu gerçek bir ölüm değildir. Çoğu zaman bir dönüşüm etkisidir. Her reddedildiğimizde, her hayal kırıklığı yaşadığımız deneyimde, her kayıpta bunu yaşarız. Pluto ayıklama ve eleme gezegenidir ve amaç sağlıklı bir dönüşüm yaratmaktır. Birçok konu burada karşımıza çıkıyor. Yapay zekanın geleceği, küresel ısınma, kirlilik konularında tetiklenmeler meydana gelebiliyor. Korkmamız gerektiği söyleniyor ve eğer korkarsak bizi korkutan neyse ona nefret yansıtıyoruz. Çünkü onunla yüzleşecek bir yöntemimiz yok. Ve çevremize baktığımızda tepeye karşı yukarı koştuğumuzu görüyoruz. Yukarı yüzen somonlar gibi kaynağa ulaşmaya çalışıyoruz. Çalışırsak, o kaynağı bulursak orada yeniden doğuyoruz. Ama bazen eve gidip televizyonu açıp fazla yiyip reddedişe girebiliriz. Ama asıl dönüşüm kırılan egomuzla yüzleşip onunla terbiye olmamızdan geçer. Şimdi ay düğümleri Koç terazi aksında her 9 senede bir, 1,5 sene aynı aksta gelişmeler ve değişmeler yaşıyoruz. Ve burada Pluto'yla bize çeşitli dönüşümler yaşatacak. Pluto şu anda yörüngesi nedeniyle eskisinden çok daha hızlı hareket ediyor ve 90'larda olduğundan çok daha fazla güneşe yakın konumda. Pluto Neptün'den daha yakın güneşe ve Neptün Pluto'dan çok yavaş hareket ediyor. Bu demek oluyor ki yaşınız ilerledikçe zaman hızlandı. Çünkü Pluto eskisinden çok daha hızlı hareket ettiği için biz dönüşümü daha hızlı yaşıyoruz. Eğer gerçekten zor bir yaşamınız varsa aslında bir video oyununda olduğu gibi seviye atlıyorsunuz. Eğer çok rahat bir hayat geçiriyorsanız geçtiğimiz hayatta seviye atlamış, bu sefer biraz daha şifalanma çalışmaları yapıyor olabilirsiniz. Bu tam olarak böyledir demiyorum. Ama olay Pluto gibi dış gezegenlerin geçişlerine gelince yargılarda bulunuyoruz. Dönüşüm ve olgunlaşma aslında bizim bu hayatta yapmamız gereken bir şeydir. Dönüşümümüzün en büyük göstergesi ise Pluto geçişleridir. Pluto geçişi alıp dönüşmediğiniz hiçbir zaman yoktur.
Örnek veriyorum. 1981 ile 1984 arası doğumlular geçtiğimiz 2 sene içinde yoğun bir dönüşüm geçirdiler. Hala da değişmeye devam ediyorlar, dönüşmeye devam ediyorlar. Çünkü bunlardan bir kısmının terazi stelyumları olduğu için terazide oldukça fazla gezegenleri var. O yüzden de Pluto sadece Pluto'larına kare yapmıyor. Oradaki gezegenlerine de kare yapıyor. Özellikle 81 ve 82'liler. Bu demek oluyor ki bu kişiler yoğun bir değişim ve dönüşümden geçtiler. Şimdi bu açıyla birlikte daha yoğun bir şeyler yaşayacağız. Kadersel etkiler yaşayacağız. Mesela 6 ay boyunca süren yoğun evrilme, dönüşüm ve değişim zamanından geçiyoruz. Konforlu olmayan değişimlerden geçiyoruz. Kuzey Ay düğümünün geçtiği yerlerde konfor alanlarımızdan çıkıp yeni enerjilere doğru ilerleriz. Özellikle boğada dünyasal değişimler yaşadık. Bu sizin öz değerinizi ve öz sevginizi artırdı. Bu enerjinin içinde kendinizi daha güçlü hissettiniz ve neyi yapabildiğinizi daha iyi anladınız. Güney Ay düğümü Akrep'te ise tamamladığınız her şeyi derinlemesine anladınız. Gerçek güç kaynağınızı ve korkularınızı nereden alıyorsunuz? Veya hangi korkular sizin konfor alanınızdan çıkmanıza neden oluyor? Hangi karmalar bunu yapmanıza engel oluyor? Duygusal olarak ne artık sizi beslemiyor? Üzerinde çalışmamız gerektiğini düşündüklerimiz karmaşık ve yoğun olabilir. Fakat bunu temizlemek ve ayrıştırmak isteyebilirsiniz. Burada bu kare daha büyük enerjik basınçlar ortaya koyuyor ve yaptığınız seçimleri daha tepkisel bir alandan yaptırıyor. Çok yoğun karmik hissettirebilir. Sanki aynı döngüde dönüp duruyormuşsunuz gibi. Pluto korkularımızı da tetikleyen, içimizden çıkan çok yoğun bir değişim gerektirdiğinden fakat gerçekten bırakmaktan korkan taraflarımızı ortaya çıkardığı için bir kişisel anlayış hissi veya gerçeğe geçmemizi engelleyebilir. Fakat bunu burada sizi bloke eden korkularınızla yüzleşip aşmanız için hayatınıza vermektedir. Pluto karesi çok yoğun yaşam gelişmeleri getirmektedir. Neyi seçtiğinize iyi bakmak önemlidir. Pluto korkularınızla yüzleşmeyi hayatınızda açarak evrimsel bir dönüşüm sürecinden geçerek güçlenme ister. Konforsuz olan konulara bakmamız için bizi zorlar ve bunları açığa çıkarabileceği korkuları açığa çıkarır. Pluto kareleri vermeniz gereken bir şeyi gösterir. Değişmesi gereken bir şeyi gösterir. O zaman öncü burçların 26-29 dereceleri arasında gezegenleriniz varsa yoğun bir şekilde sizinle çalışmaktadır.
2024'e kadar hayatımızda açılan bir pencere olacaktır buradaki konular. En derin korkularınızı anlamanızı sağlayacaktır. Bu konu 20 Nisan tutulmasıyla aktive olmuş, kendi patikanızda sizinle ilgili bir şeyi kendi yöntemlerinizle yapmanızı sağlayan güçlerinizi size gösterecektir. Kalabalıktan uzaklaşıp özünüz olduğunuz özellikleri. Başkaları için neye tutunuyordunuz? Birçok insanın bu enerjiyle yaşamlarını değiştirdiğini göreceğiz. Kendi yolculuğunuzda farklı olmak için ihtiyacınız olanları yüzeye çıkaracaktır. Evren size yeni bir yön için yaşam değişimi gösterecektir. Özellikle Kuzey Ay düğümü Koç veya Terazi olanlar bu dönemde büyük yaşam değişiklikleri yaşayabilirler. Altı çürümüş ve insanların en iyi hayrına çalışmayan finansal sistemleri, pazarları ve bankaları yıkabilecektir. Bu enerjinin kişisel seviyedeki etkileri bize finansal kararlar ve yeni yatırımlar getirebilir. Belki de riski minimuma indirmek. 11 Ekim'e kadar Pluto 27 dereceye kadar geri gidecek ve bu dünyayı derin ve kalıcı bir şekilde değiştirecek. Kendi yaşamlarınızda ise radikal değişimler yaşayacaksınız. Özellikle bu derecelerde gezegenleriniz varsa Koç, Terazi, Oğlak, Yengeç 27-29 derece arası yaşamınızda yeni bir sayfa kesinlikle açılıyor şu anda. Sizi geride tutan korku ve sınırlarınızla yüzleşiyorsunuz. Gezegenimiz üzerindeki liderliği de değiştirecek. Yeni yönler açığa çıkacak. Baskı çok yoğun olacak, özellikle Temmuz'la Kasım arası. İnsanların o enerjiyle ne yapacaklarını bilemedikleri çok yıkıcı aksiyonlarla dolu olabilir. Ve herkesi etkileyen büyük değişimler meydana gelir ki bu Oğlak Kova enerjilerinin mekanizmasıdır. Kolektifi etkiler. O zaman bize neyi seçtiğimizi, neyi bagaj olarak taşıdığımızı, nereye gitmek istediğimizi gösterir. Pluto düz hareketini başladığında tekrar Kova'ya geçmesi 21 Ocak 2024'te olacaktır. Gelecek sene bir daha Oğlak'a geri dönüp Kasım 2024'te tekrar Kova'ya dönecektir. Bunların hepsi 20 Nisan tutulmasını tetikliyor. O zamanki konuları tekrar yüzeye çıktığını görebilirsiniz. Pluto, Pandora'nın kutusunu açıp içindeki iskeletleri dışarı çıkartır. Ne gizliyse, baskılandıysa, geride tutulduysa yüzleşilir. Bizim için doğru olanlar bu süreç sonunda belirginleşecektir. Hem kolektif hem bireysel yolculuklarda kendinize her zamankinden daha fazla güvenebilir olacaksınız.